Geldi al bakalım iki numara.
Aralarına girmeye çalışsam da Otoya'dan daha çevik olmadığım sürece bana pas atmayacak. Bu durumda pası almak için fazla kalabalık olan saha ortasında oyalanmamalıyım. Sağ kanada gitmeliyim. Koşacak boşluğum olduğunda bacaklarım vites yükselterek beni tam hızıma ulaştırabilir. Hamlelerine karşı koymama gerek yok. Ben... Ben bu sahayı kendi silahımla çözeceğim. Patlamayla hızlanacağım.
Onu sıkıştırmam gerekse bile
Gör beni Karasu.
durduracağım.
Bu bacakları kullanmak istemiyor muydun sen?
<laughs> Fena değil kızıl. Sana bir şans vereceğim.
Karasu.
Geldi.
O kadar çabuk değil Kızıl.
Mükemmel zamanlama ninja. Şimdi tek seçenek bu değil mi?
O muhteşem hızın heyecan verici.
Evet.
Chigiri, onların saldırı kalıbı için yeni bir olasılık göstererek kendini aralarına kabul ettirdi.
Güzel orta Ninja Hanım.
Ben erkeğim biliyorsun değil mi?
Bildiğimiz iyi oldu.
Ee, yani bu kendini savunma ve bir arada var olma. İlk altının arasında olmayan bizler için kalmanın tek yolu.